Bugün ben bir tweet attım. Yani bu benim şahsi fikrim. İster inanırsın, ister inanmazsın. Karar senindir. Herkesin kendi düşüncesi var. Ben bugün bir tweet attım ve dedim ki bence bu sezon Galatasaray şampiyon oldu. Yapı mapı da yoktu. Yapı falan yoktu bu sene. Federasyon diye ağladınız geçen sene, gönderdik. Doğru mu? Gitti federasyon. Değişti. Hacı Osmanoğlu geldi. Hatta Galatasaraylı adam düşman şu an. Ee, hakemleri, papazları yediniz. Yeni sıfırdan hakemler geldi. Yabancı var dediniz. Yabancı var geldi. Yapı nerede hocam? Yani ağlamanıza bence bu sezon şöyle bir sezon oldu. Yani dediler ki Ali Koç'un ağlamasına fırsat vermeyelim. Derbide yabancı hakem dediniz. Adamlar özel karar çıkardı. Derbiye yabancı hakem geldi. Yine yenemedin. Yine yenemedin. Yabancı var dedin, yine yenemedin. T F F değişsin dedin, değişti, yine yenemedin. E demek ki bunların hepsi bir dümen, hepsi bir fasafisoymuş ya. Abi yanlış yapma. Ne yanlış abi? Bu sezon yapı var diyenin Fenerbahçe hakkı, Fenerbahçe'nin hakkı yendi diyen adam maldır. Bak bu sezon için konuşuyorum. Bu sezon Fenerbahçe'nin hakkı yendi. Şampiyonluk Fenerbahçe'nin hakkıydı diyen adam maldır. Maldır abi. Kusura bakmayın abi. Yabancı derbiye yabancı hakem dediniz. Getirdiler mi? Geldi. Yabancı var dediniz. O da geldi. T F F değişsin dediniz. Büyük Ekşi dediniz. Galatasaraylı dediniz. Galatasaray'a yanlıyor. O da değişti. Abi papaz hakemler gitsin dediniz. Kaşarlaşmış hakemler gitsin dediniz. Genç hakemler gelsiniz. Gel, genç hakemler geldi. Baba ne olacak yani? Senin şampiyon olman için sana artı on puan mı verecekler? Bir o kaldı Ali Koç'un istemediği zaten. Biz e, on bir senedir şampiyon olamıyoruz. Dolayısıyla bizi on bir puan önde başlatın gibi bir beyan da gelirse tamamlayacağız. Tamamlayacağız ya. Başka bir o kaldı bak, samimi söylüyorum, bir o kaldı yani. Diyorlar.